Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ekrem Yeşiller, Gazi Osman Paşa, İstanbul.
Nereden geliyorsunuz? Ne rahatsızlığınız vardı?
Variz şikayetim vardı.
Ne kadar süredir var varis rahatsızlığınız?
Benim 3 sene içinde oluştu. 3 sene içinde biraz daha fazla damarlar şey olunca mecbur buraya gelmek zorunda kaldık.
Ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Varizden ayağıma ağrı vurunca mecbur dedim bunun şeyine bakalım. Televizyonda Doktor Ömer Coşkun'un şeylerin ürünlerini gördüm. Geldim buradan 3 ürün aldım. Fayda gördüm, ağrıyı kesti ve rahatladım yani.
Başka ne gibi faydalar gördünüz?
Bu ayağımdaki şişlik ve şeyler indi. İndiği için ağrılar da kesildi. Yani damarlar rahatladı.
Anneniz Fatma Hanım'ın ne rahatsızlığı vardı?
Mide ülseri vardı. Yani midede fıtığı vardı.
Ne gibi şikayetleri oluyordu?
Yemekler geri gelmesi, acı su ve o tür şikayetleri vardı.
Annenizin şikayetlerinde azalma oldu mu?
Azalma oldu, mide için azalma oldu. Eskiden yemek yediği zaman her yemekten sonra midesinin ağrısından duramıyordu. Şu anda rahatladı yani.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Allah ondan razı olsun. Teşekkür ederiz. İlmini ve devamını bekleriz yani.